DİSK Emekli Sen Karşıyaka Şubesi olarak üye sayımız sekiz yüz elli dokuz yüz civarındadır. Yönetim kurulu üyelerimiz e, Cemalettin Özyılmaz, Handan Gence, Emine Kamalı, Muhittin Çağlar, Fazlı Özcan, Koral Özdemir, Ali Karşılayan, Alparslan Güzeliş'ten oluşmaktadır. DİSK Emekli Sen Sendikamız Avrupa Emekliler ve Yaşlılar Federasyonu FERPO üyesidir. Birlikte ortak projelere imza atmaktayız. E, DİSK Emekli Sen olarak biz tüm devrimci görüşteki üyelere açığız. E, devrimci işçi, e, de, devrimci işçi görüşündeki arkadaşlara açığız. DİSK adı altında, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu adı altında EMEP, ÖDEP, İşçi Partisi, T K P her e, görüşten arkadaş üyemiz bulunmaktadır. Sendika üyelerimiz e, her türlü sorunlarında bize başvurarak yardım istemektedir. Gerek sağlık konusunda, gerek hukuk konusunda avukatlarımız, doktorlarımız aracılığıyla kendilerine ücretsiz olarak her türlü desteği sağlamaktayız. Üyelerimizin kan grupları kayıtlı olduğundan acil ihtiyaçlarında, e, kan grubu ihtiyaçları, kan ihtiyaçları olduğunda müracaat ettiklerinde kendilerine acil kan ihtiyaçlarını gideriyoruz. DİSK'in düzenlediği her türlü etkinliğe katılıyoruz. Broşür dağıtımlarımız, e, imza kampanyalarımız, eylemlerimiz olmaktadır. Grevdeki arkadaşlarımıza destek oluyoruz. Örneğin Billur Tuz ve Savranoğlu Deri'deki e, işçi arkadaşlarımıza gıda yardımında bulunarak, onların yanında olarak kendilerine destek verdik. Emekliler olarak e, maaşlarımızdaki kesintilerin nereye gittiğini bilmek istiyoruz. Bordrolarımızın olmasını istiyoruz. E, bu konuda çalışmalarımız devam etmekte. Emeklilerimizin aldıkları maaş, insani yaşam koşullarını sağlayacak durumda olmadığından yıllardır bu konuyla ilgili görüşlerimizi, projelerimizi, dosyalarımızı meclise, başbakanlığa, ilgili bakanlıklara, siyasi partilere gönderdik. Dosyalarımız her seferinde kabul gördü, çözüm üretileceği söylenerek alındı. Fakat e, bırakın çözüm üretilmesini, üzerine birçok sorunlar eklendi. Muhatap bulamadık. Taleplerimizi e, karşılayacak, taleplerimize cevap verecek muhatap bulamadık. Sorunlarımızın çözümü için muhatap bulamadığımız gibi emeklilerin sorunlarına gelince ülkeyi yönetenler duymadım, görmedim, bilmiyorum gibi üç, e, durumda üç maymunu oynayarak bizleri oyaladılar. Bugün Türkiye'de yoksulluk sınırı üç bin üç yüz seksen bir lira, açlık sınırı bin yetmiş bir liradır. Başka bir deyişle e, yoksulluk sınırı emeklinin maaşının üç katı, açlık sınırı bir emekli maaşına denk.
Hükümetin önüne her e, bu konu geldiğinde kendileri kaynak yokluğunu bahane ederek bizleri oyaladılar. Aslında e, çıkardıkları teşvik paketleriyle sermayeye kaynak aktardılar. Tüm bu sorunları anayasasının ilkesinde sosyal devlet ilkesi bulunan Türkiye'de yaşamaktayız. Biz DİSK Emekli Sen Karşıyaka Şubesi olarak düzenlediğimiz kahvaltıda e, İzmir'de birçok etkinliğin olmasına rağmen, aynı günde İzmir'de birçok etkinliğin olmasına rağmen katılan, aramıza katılan C H P Milletvekili Erdal Aksünger, e, Sayın Hülya Güven, İl Başkanı, C H P İl Başkanı Sayın Ali Engin, İlçe Başkanı Sayın Adnan Alabay, DİSK Ege Bölge Temsilcimiz Sayın Ali Çeltek, İl ve Belediye Meclis üyelerimiz, Emekli Sen M Y K üyemiz Haldun Sulanç katılarak bizlere destek verdiler. Katılamayarak bize çelenk ve e, mesajlarıyla destek olan Karşıyaka Belediye Başkanı Cevat Dura ve Çiğli Belediye Başkanı Metin Solak'a da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kahvaltımızla ilgili olumlu sonuçlar aldık, olumlu dönüşler aldık. Üyelerimiz çok memnun olduklarını belirttiler. Ee, çevredeki diğer arkadaşlardan güzel tepkiler aldık. Artı bununla ilgili bizden akşam yemeği beklediklerini bildirdiler. Sonbaharda da bir akşam yemeği düzenlemeyi düşünüyoruz. Emekli Sen olarak e, hazırladığımız bazı projelerimiz var. Bunların e, başında ilk uygulamaya koyacaklarımızdan Ticaret Odası ve özel kurumların birlikte e, düzenledikleri dış ticaretle ilgili seksen saatlik e, bin beş yüz iki bin lira civarında olan bir e, eğitim kursu var. Biz Emekli Sen Karşıyaka Şubesi olarak bu kursu e, emeklilerimizin çocuklarına ücretsiz olarak vererek e, onların iş alanında daha çabuk işe girmelerini sağlamak için destek vermeyi amaçlıyoruz. İleride bunu yoksul ailelerin çocuklarına da e, yönlendirerek onları da bu konuda destek olmaya çalışacağız. Ama öncelikli olarak şu anda e, Emekli Sen üyelerimiz, üyelerimizin çocukları, iş bulamayan lise, üniversite mezunu çocuklarımızın iş bulamayanların bu kursla seksen saatlik verilen bin bin beş yüz lira civarındaki bu kursu biz Emekli Sen olarak çocuklarımıza verip onları dış ticarette eğitimli hale getirerek iş bulmalarına yardımcı olacağız.